Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Kerem ve Fatih abiyle Valorant oynuyoruz.
Selam arkadaşlar.
Kerem oda baskınında büyük ihtimalle konuşamıyor. Nereden duydun lan beni? Neyse arkadaşlar, bu arada öldüğüm zamanlar keseceğim. İnşallah Fatih abi sen de unutmazsın, bana hatırlat. Unutuyorum ya.
İnşallah.
Neden? Lol. Fatih abi alıp sen kurmaya da. Al al sen kur.
Spike bende.
Tövbe yarabbim tövbe. Hemen kaydı dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldim arkadaşlar. Bazen neden videoyu bitti anladım. Duraklatmayı bitirmek yerine şey yapıyormuşum. Videoyu kapıyormuşum, durduruyormuşum.
Gidiyorum.
Allah kahretmesin.
Başka?
Mermim yok. Üf ya. Fatih abi 80 vurdum. Jet'e 80 vurdum. Şerifini alır mısın?
Ölmüş.
Bir düşman kaldı.
Jet'in şerifini alıp bana atar mısın Fatih abi? Eyvallah. Lan ben öldüm. Arkadaşlar geldim.
Dolduruyorum.
Heh, tamam. Geldim arkadaşlar. Değil mi? Gelmiş miyim? Gelmişim.
Yem çıktı.
Güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tövbe bismillah. Ben ne yaptım orada görmedim ki. Yemin billah drop girdi.
Batu
Bir düşman kaldı.
Sürpriz.
Drop girdi ya.
Zıplayalım.
Dur dur dur. Geldim arkadaşlar. Uf.
Çekilin yolumdan.
Oğlum ghost'um var. Manikür. Afrika mısın? Heh.
bir dakika.
Sıradaki gelsin.
Nereye bastı? Sen kur Sage.
Bilmiyorum.
Sage sen kur.
Yakınımda herhalde ya.
Sage kaldırsana.
Long.
Allah'ım. Sen kur Sage. Sage Türkçeden. Sage Türkçe bilmiyor musun kankam, kur. Neyse duraklatayım. Arkadaşlar geldim.
Round'da ekran kartını okumuyor olabilir mi?
Bilmem.
Spike aldım.
Yok.
İşlemci zorluyor ama ne Ben
Gidiyorum.
İşlemci gayet iyi sizin.
Sage sal.
Bomba dostum yolda.
iyi de
İrem abla, İrem abla bilgisayar düzelsin de seninle de bir video çekelim.
o ben şey diyeceğim.
Bu iş bende.
Fatih'in bilgisayarını oynarım artık.
Herhalde.
Bay bay.
Ama fazla bana
Çok drop giriyor ya.
İstediğin kadar oynayın. Ben salırım yani. Dışarı falan çıkıyorum zaten.
Ya ama yanıma gel. Ha dur.
Yok ya, öyle oyun oynamaya gelmiyorum ki.
Geldim arkadaşlar.
Düşman görüldü.
Ama ben de iyi ya.
Bandicam
Ben de çekiyorum ya.
şu anda tek Bandicam'le çekebiliyorum.
Yalan.
Çünkü Kerem ustası değil ama yani bildiği için.
Ben de kendime çok iyi.
Bir şey diyeceğim. Adam zırh çekmemiş, operatör almış ya. Ne ben daha ne yapayım ya.
Batuhan videonu maç bitince bitir. Sohbeti muhabbeti de bitirmiyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam
Adam kaldırmış.
Spike bende.
zaten bir videoluk var zamanım. Durdura durdura da zor yapıyorum. Bana canın kaç?
3 kanka.
Can ver, Sage'in canı yok.
Boşver.
Sage'in canı yok mu?
Sage'in verecek E'si yok E.
Vereceğim canı yok.
Ha, verecek canı yok.
Aynen. Ne oldu baba?
Yani.
Bazı bir şey ya, ben sipariş edelim ne zaman oluyor?
Efendim İrem?
Bir şey hani seni şey yapan bir şey ama Popit sipariş edeli 2 hafta oluyor olmuş.
Tamam. Ama buraya gelmeyin.
Garip.
Please. Aa, alsana
Teçhizat lazım.
İyi oldu ya.
Fatih abi.
Sağ ol.
Eyvallah.
Batuhan bir hafta sonra popitlerimiz gelebilir.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Olmazsa 10 gün daha sabret gelecek bak. 10 günden az var.
Lan videoyu durduramamışım.
Geldi annem geldi.
Olamaz.
Kerem git.
Videoyu durduramamışım. <laughs>
Sıradaki gelsin.
Dolduruyorum.
Gel lan buraya.
Ah Fatih.
Ben oynamıyorum yemin.
Spike bende.
İnsan Safiye teyze.
İyiyiz ya, özledik seni.
Ayakta kalan son oyuncu. Güm.
Heh.
Alayım ya da Berkcan Güven abimle tanışsın.
Arkadaşlar daha deminki videoda durdurmadım da öldüğümde.
Kardeşleri değişebilir.
Unuttum da durdurmadım.
Çok boşuna açtım ultiyi.
Arkadaşlar annem de
Can versene, can can. Susacak mısın İlham abla?
anası <clears throat> pardon, özür
Ayakta kalan son oyuncu.
Batu Kuş F Heaven geliyor.
dilerim.
Spike yerinde.
Çık bak.
Biz bu zamanı görecek miydik Fatih ya? Benim bilgisayarım bozulacağı zamanları da görecek miydik?
Senin bilgisayarın bozulması acayip garip bana göre.
Dur. Susar mısınız?
Çok garip ya. Çok anormal.
Ama Batu odaklansın.
Bir düşman kaldı. Yerde kal. Kim daha güçlüymüş gördük.
Batu oynuyor bu
Oynuyor çocuk.
Bunları öldürmek için güzel silah.
arada.
Teşekkürler.
Batuhan oynuyor mu? Yapıyorsun bu işi.
Sevinir.
Var mı bana alan?
Yapıyorsun bu sporu. Yazın hem Bursa'ya gideceğiz hem şeye gideceğiz.
Nereye?
İzmit.
Ana!
Orada bize Zühre ablamlar var ya Fatih.
Spike düştü.
Bir de Fatih.
Yepsor.
Arkadaşlar
Zühre ablamlar oraya taşındı ya.
Düşmanlar burada.
Aynen.
Oraya gideceğiz.
geldim arkadaşlar. Siz ne yaparsanız konuşun. İster beni sırlarlaştırıp konuşabilirsiniz.
Yediğime bak.
Fatih biz bu bilgisayarı hallederiz ya. Ben para toplayayım.
Halledersiniz kesin. O kesin gerçekten diyorum.
100 liraya bir şey yapabilir miyiz?
Acıdı. Görüş kısıtlanıyor.
Bilmiyorum ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir git ya.
Aa, parası.
Geldim arkadaşlar. Bazı turlar çekmiyorum çünkü zamanım çok az. Yani 10 dakika şey sürüyor. Biz şu anda 7,5 dakikayız. 7,5 8. Adamlar ağda.
Aa ya.
Adamlar ağda. Gel Fatih. Tek kaldım burada.
Bas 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 bas.
Spike yerleştirildi.
Fatih ben yazın bir Bursa'ya geleyim, bir bilgisayarınıza geçeyim. Valorant'a gireyim Fatih, birlikte neler yapacağız.
Yani az kaldı aslında da.
Oğlum yaza az var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu kadar dayanıp aklıma şey getirdiniz.
Arkadaşlar şu anda FF veriyoruz çünkü bu maçta oynamam ben.
Biz şu bir ker
Kesinlikle bu fikri Gidem abla vermedi.
<laughs> kesinlikle ben söylemedim. Sohbet edelim diye ya. Uzun süredir görüşmüyoruz da.
F5 ver F5.
Vermedi ya. Biri vermedi.
Olsun.
Geldim arkadaşlar.
Helal.
Aha.
Helal.
Arkadaşlar geldim.
Oh.
Maalesef zamanım az olduğu için böyle yapıyorum.
Bas polisiye Fatih.
Basma basma, aldık aldık.
Bak Kerem.
Bir düşman kaldı.
Can. El bitmiş.
Helal böyle.
Helal be. Fatih headshot'la vurdu bana.
Arkadaşlar geldim ama maalesef 9 dakika oldu. 9 dakika 10 saniye. 90 saniye sonra mı ne kapanacak herhalde büyük ihtimalle. Çok kötü. Yani video yarıda bitecek. Aslında zaten oyunda bitiyor.
Ay Fatih. Abo.
Abo! Fatih! Fatih ne yaptın?
Ben ne yaptım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bu... Geldim arkadaşlar. Tövbe bismillah. Gidebilirim. Gidebilirmişim. Gelmeyebilirmişim.
Keşke ben olsam.
Keşke.
Aklıma şey geldi. Keşke. Var ya.
Lan!
Bir düşman kaldı.
Hoşt.
Fatih ne yaptın?
Bak ölecek.
Çanta yolda.